Herkese merhabalar. Bugün sizle Türkçe konusu olan fiil, eylem konusunu işleyeceğiz. E, fiilin tanımını ve örneklerle birlikte e, pekiştirmenizi sağlayacağız. Varlıkların, bunun altını çiziyorum, yaptıkları işlere ve benzeri durumlara fiil, eylem denir. E, fiilin e, tanımını burada öğrenmiş olduk. Şimdi bir örnekle pekiştirmeyi sağlayacağız. Örnek: eve erken gelmiş. Ee, gelmiş olarak gel, bunun gövdesi olduğu için gelmek oluyor. Miş de bir kip. Arkadaşlar, sonra bir not olarak yazdığımız fiilleri isimlerden ayırırken gövdeye mak, mek ekleri gelir. Mesela böyle, bunu da gö- gösterdim. Gel, mek. Böyle olur. Mesela isim bir şeyi erken. Mesela bu bir isim. Erkenmek diye bir şey yoktur. Böyle bir şey olmadığı için bunun üstüne çiziyoruz. Arkadaşlar, ve bunu açıyoruz. Bir soru yapalım. Sizin örneklerden gidelim yavaş yavaş. Gelmek kelimesi gelmiş olarak e, da olabilir. Okumak kelimesi okudu da olabilir. Sevdi kelimesinin di, sev gövdesi olduğu için sevmek olur. Fiilde anlama geçelim. Fiilde anlamda arkadaşlar şöyle görebilirsiniz diye. İş kılış fiilleri bir özneye veya başka bir varlığı etkileyen eylemlere deniyor. İş kılış fiillerinde mesela taşımak, taşımak, kutuyu taşımak, ee, kitap okumak ve neyi, kimin sorusu soruluyor. Neyi taşımak, kutuyu taşımak, neyi okumak, kitap okumak. Böyle e, iş kılış fiillerini bulabilirsiniz arkadaşlar. Görebilirsiniz.